Bugün sizlerle beta'da e, e, cadının gizli yerine bakacağız. Şimdi arkadaşlar beta'da oyna diyoruz. Yeni dünya oluştur diyoruz. Yeni dünya oluştur. Yaratıcı yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gelişmişe tıklıyoruz. Dünya tohumuna tıklıyoruz. Arkadaşlar sekiz bin dokuz yüz elli dört sıfır altı altmış altı doksan üç. Evet, şimdi oluştur diyoruz. Evet, yaratıcı yapmışız. Oluştur. Evet arkadaşlar, beta sürümünde de onlarca tropikal balık vardır. Bekliyoruz arkadaşlar. Geliyor. Cadının halısının altında gizli bölme var. Şimdi oraya bakacağız birazdan. Evet arkadaşlar, bekliyorum. Olacak. Dolsun, yükleniyor artık. Evet, bekliyoruz. Yükleniyor, oluştur. Şimdi arkadaşlar, şimdiki şu mesaj şeyine tıklıyoruz. Arkadaşlar ışınlara tıklıyoruz. Nereye? Arkadaşlar tepenin hemen yanına tıklıyoruz. Bu altı altı yüz altmış boşluk altı yüz altmış boşluk altı yüz altmış altı yüz altmış ve şimdi ışınlan diyoruz. Işınlanıyoruz arkadaşlar. Şimdi düşüyoruz. Evet. Biraz çok yüksekteyiz. Neyse. Evet, bulutlar gözüktü. Şimdi bir köyün yanına ışınlanacağız. Evet arkadaşlar, işte cadı evimiz, cadı evi burada. Hemen buraya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şuradaki halıyı kırıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Şu şahısı değiştireceğim. Video. Birinci şahıs yapalım. Evet arkadaşlar, şuradaki yeri kırıyoruz. Ve arkadaşlar işte gizli bölmemiz burada. Arkadaşlar aşağıya iniyoruz ve köyleri burada zombiye dönüştür dönüştüren cadının ev, ev, gizli bölmesi işte burada arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada köylü ve yanında köylü zombi arkadaşlar. Arkadaşlar sandığımızı açalım. Arkadaşlar içinden kömürler ve elma ve he, altın elma çıktı. Arkadaşlar bugün videomuz sonuna geldik. Dik gelecek ilk videoda görüşürüz arkadaşlar. İyi günler.